Tamam. Hemen başlıyorum.
Fark etmez, döner herhalde.
He, tamam sen başla dedim. Buyur.
Muhterem dedelerim, değerli ocakzadeler, hepinizi aşkı niyazla selamlıyorum. Ellerinize öpüyorum.
Niyazın hakkı olsun.
Ben Tahir Aslandaş, Ali Baba Sultan evlatlarından Ali Baba Sultan Ocağı'nın Alevi Kültür ve Cemevi Derneği Başkanıyım. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, değerli dedelerimizi dinledik. Çok da hikmet ve feyizler aldık. Bu vesileyle Ali Rıza Özdemir'e ve İsmail Baki'ye de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle bir güzel birlik ve beraberliği bizlere yaşattığı için. Şimdi bizim şöyle bir sorunumuz var. Dergahlarımızın ve vakıflarımızın bin sekiz yüz yirmi altıda ve bin dokuz yüz yirmi beşte hiç edildiğini, elimizden alındığını, tabiri yerindeyse sudan çıkmış bir balığa döndüğümüzü gözlemliyoruz. Geri dönüp tarihimize baktığımızda. Değerli tarihçilerimiz de iyi bilir ki geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz. Ne kadar ilerici ve çağdaş, ileriye dönük bakıyorsanız o kadar geriden almamız gerekir. Geriden alırken nasıl alacağız? Geriye nasıl gideceğiz? Zamanı tersine nasıl döndüreceğiz? Tarihimiz yanlış yazılmış. Kaybedenlerin tarihi yazılmamıştır. Bizim tarihimiz bizi katledenler tarafından yazılmış bir. İkincisi bir de bizim yazdığımız tarihlerimiz var. Sözlü tarihimiz var. Ben kendi ocağımın üzerinden konuşacağım. Diğer ocaklar ve vakıflar da bunun bir benzeri zaten. Bugün Sivas'ta Ali Baba adını taşıyan, taşıyan bir mahalle var. Ali Baba Mahallesi. Aynı Çorum'da Milönü nasılsa Maraş'ta Alevilerin yoğun olduğu, İstanbul'da Gazi'nin yoğun olduğu bir yer gibi Sivas'ta da, Sivas merkezde Alevilerin yoğun olduğu Alevi Mahallesi, bir Alevi dergahının <coughs> şehir merkezinde kurulan bir ocak Ali Baba Sultan.
Değerli yazarlarımızın bazı kitaplarında aktardığı gibi Pir Sultan Abdal'ın musahibi olarak konuşulur. Ki bu bizim çalışmalarımızda yer bulmuyor. Ali Baba Sultan, Humyar Sultan'ın musahibidir. Aynı bölgede ve aynı tarihte yaşadığı için. Ali Baba Sultan on altıncı yüzyılın başlarında yaşamış, bin beş yüz yetmiş dörtte Sivas'ta Hakk'a yürümüştür. Net tarih. Çünkü mühimme defterleri ve vakfiyeler adına kurulmuş bin beş yüz otuz beş yılında bir vakıf var. Hani az önce de değerli hocamız Ali Rıza Akta'nın Çadar'a çalışmaları bir vakıf kuralım, yol vakfı. İnanın bizim cetlerimiz, atalarımız bunu altı yüz yıl önce düşünmüşler. Bu toplantıları daha önce yapmışlar. Ve vakıf kurmuşlar. Var olan vakıflarımıza sahip çıkalım derim. Eskiyi atalım, yeniyi kuralım, pek bir yere götürmez. Ben bu kendi düşüncem. Tabii ki yenisini de kuralım, o ayrı bir konu. Geçmiş vakıflarımıza nasıl sahip çıkacağız? Dergahlarımıza nasıl sahip çıkacağız? Biz göçebe halinde boydak gelmedik Horasan diyarından. Aile etraflarımızı, kavmimizi, taliplerimizi toplu halde geldik. Geldik belirli yerlere öbek öbek yerleştik. Ve devlet erkanına hükmederek geldik. Sığıntı olarak gelmedik. Beyimiz vardı. Kılıç kuşanıyorduk. Mazlum koruyorduk. Ve vakıf kuruldu. Rüstem Paşa Kanuni Sultan Süleyman'ın damadıdır ve vezirdir. Ali Baba Sultan bunun hocasıdır. Ne kadar ki resmi tarih bunu rüşvetçi hain diye ilan etse de Rüstem Paşa İran Şahı'nı İstanbul'da ağırlayan büyük ziyafetler veren bir kişidir. Ve Alevileri destekleyen bir zattır. Birilerinin kötülemesiyle biz de kendi değerlerimizi kötülemememiz gerekir. Ne yapmıştır? Kanuni'nin o kadar Alevilere yazmış olduğu katliam fermanlarına rağmen Alevilere el sürdürtmemiştir. Sürücü halinde getirdiği Hakkı Baba bir Bektaşidir. Ve Sivas bölgesine vali olduğu zaman da Rüstem Paşa Ali Baba bunu irşad eder.
Yani bir yazarımızın da dediği gibi Anadolu erenleri usta bir siyasetçi, derin bir derviştir. Öyle de olmak lazım. Atalarımızı örnek almamız lazım. <coughs> Kapıları köçleyip, kilitleyip Allah'a yalvarmak değil. İmam Hüseyin gibi meydanlarda cenk etmek. Bu da neyle olur? Atalarımızın yaptığı gibi örgütleneceğiz. Vakıf kuracağız. Elimizi talibe açmayacağız. Talip Hakkullah ver. Veren el alan elden üstündür. Bizim vakfın on dokuz tane tuz ocağı var. Yazılıdır bunlar. Vakfiyede tek tek yazılı. Bir buçuk metre boyunda vakfiye. Hani diyorlar ki Aleviler sözlü tarihine. üç bin tane belge dokümanı var elimizde. Yazabilecek Alevi yazarı yok. Ha bunu Ali Rıza abimiz zannedersem önümüzdeki yıllarda ele alacak.
Açın şunu tamam.
Yazılı tarihimiz gün yüzüne çıktığı zaman bölgenin tarihi de gün yüzüne çıkacak. Bu çok önemli. Var olan Alevi kitaplarının hemen hemen yüzde doksanını okudum. Görmüş olduğum ocakzade bir kişi olarak ocağımdan bakış açımdan parti ve siyaseti bir kenara bırakarak
Cevat amca nereye açık? Şurayı kapatın ya.
on sekiz kuşak dedem ve ecdadımın belgelerini de incelediğim zaman Aleviler, Aleviliğe Alevilerden fazla zarar veren bir kimse yok.
Bir yere açık. Rüzgar geliyor. Onu kapatın o zaman.
Bunu görüyorum. Yalnız Nahlet Yezid'e demekle Yezid'e nalet olmuyor. Mücadele vermemiz lazım. Bu mücadelede nedir? İmam Hüseyin'in safında yer aldığımız gibi kelle koltuktaysa kelle koltukta. Zindansa zindan. Yağmur olup yağıp, bulut olup gökyüzüne çıkmalıyız. Pasiflik Aleviliğe yakışmaz. Ha bunu da ne yapalım? Silahlanalım mı? Hayır. Fikir insanı olarak kapısını açmadım, çalmadım, Alevi avukat kalmadı. Alevi iş adamı, Alevi belediye başkanı kalmadı. Alevi'nin Alevi'ye bir zerre kadar faydasını görmedim. Üzülerek konuşuyorum. Yazar diyorum, anlatıyorum konuyu. Bırak yahu diyor.
Baba tövbesi.
Alevi avukat diyorum, hem de kurum başkanı, büyük kurumların başkanında biri avukat. Ya bize tarla arazi daire işi getir. Alevi vakıflarını, tekkelerini niçin alalım ki? Ora gerici yuvasıydı. Atatürk de kapattı deniliyor. Şimdi şu var. Madem tekkelerimiz gerici yuvalarıydı, üfürükçü yerleriydi.
Muskacılık yapıyordular. Kara cahilliğe bürünmüştüler haşa ki. Bu bizim şeyimiz değil, söylemimiz değil. O tekkelere niçin kurban adıyoruz, ziyaret ediyoruz o zaman? Alevi tekkeleri açılmasın deniliyor. Niçin açılmasın? Benim ecdadım vakıf kuracak, mektep açacak, aca, yetime, dula, öksüze aş kaynatacak. Bu suç. Önemli günlerde helva yapacak. Bunlar yazılı hepsi vakfiyede. Böyle bir güzellik kapatılacak. Biz A Parti'nin, B B Parti'nin arka bahçeleri olacağız. Öyle mi? Aynı başında söylediğim gibi sudan çıkmış balık gibi çırpınacağız. Hangi de sağlamsa kafamızı oraya vuralım. Zaten anadan, babadan ve fikirden yetim büyüyoruz. Yani zahiri olarak konuşursak, babamdan ne aldım ki ben evladıma ne öğreteyim? Zahiri olarak diyorum. Ha, işin bir de şu tarafı var. Aleviler alim değiller ama kamil insanlar. Ona eyvallahımız var. Yetmiyor kamillik, dervişlik. Devletin her erkinde olmazsa geleceğimiz hüsran. Bizler, bak şu gördüğünüz sadaka taşı, mezarlarımız, alan el, veren eli görmesin deyin, dergahımızın kapısında sadaka taşı var. Oradan sebeplenirler. Tuz ocaklarımız var. Şu an devletin elinde. Çorum'da, Zara'da, Tokat'ta, Amasya üzergahında. Bu hikaye değil. Aynı yani bir Alevi kahramanı anlatalım, çıkartalım. Üç beş tane de yazar bulalım. Şişirsin şişirsin. Anlatmayla, methetmeyle bitirsin hesabı değil bu. Ayağı yere basar, altı yüz yıl öteye kadar da gidecek ve Horasan olduğu, erenlerinden olduğu yazılı, şeyh ibaresinin olduğu belgelerde dedelerimize ait sıfatlar eklenirken Şeyh Feyzullah, Es-Seyid, Es-Şerif, Hüseyin Efendi ta dedeme ve günümüze kalana gelerde şeyh ibaresi yazılmıştır. Akşamki bir e, fotoğrafı yayınladığımda Alevi şeyhleriyle muhabbet yazdım. Diyorlar ki Alevilikte şeyh olmaz.
Alevi ise, dede ise ocakzadeler şeyhtir. Şeyh çocuklarıdır. Kendi sıfatlarımıza düşman olduk. Kendi sıfatlarımıza, isimlerimize, kendi dergahlarımıza. Ve bu siyasi sol gruplar daha da bunu şey yapıyor. Tanıdığım, isim vermeyeyim, bugün Aleviliğin çok önde gelen bir profesörlerinden biri Ocakzade, lise yıllarında bizim oradaki bir e, Almuş'taki bir önemli bir türbeyi sökmeye yelteniyor. Ve dedesine de diyor ki Şeyh Mehmet'e, sen Alevileri sömürüyorsun. O günden devşirildi, bugün Alevi lideri. Okuyan çocuklarımız da asimile oluyor. Bizim köyde üç beş tane makine mühendisi, doktor çıktı. Hepsi beş vakit namaza başladı. Üç tanesi FETÖ, FETÖ'den içeride. Alevi çocuklar bunlar ve Alevi'nin alimleri, okuyanları. Ya okuyanımız böyle cahilleşirse, okumakla cahilleşiliyor, asimilasyon oluyor. Neyin tahsilini alıyorlar? Cem yok, dedeye karşı gel.
AK Parti milletvekili gibi konuşuyor.
Şuna karşı gel, buna karşı gel. Okuduğumuz çocuk, okuttuğumuz çocuklar bizden çıkıyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Hayır, beklemeyelim. Adı profesör de olsa, adı doktor da olsa, makine mühendisi de olsa.
Eğer biz okutmazsak böyle olur.
Ha, aynen öyle. Niçin? Alevi okulları niçin açılmıyor? İmam Hatip okulları o derece açıldı. Hep yürüyüşlerde, gezi olayları gibi, eğitime karşı olay, olaylarda hep Aleviler. Aleviler kendine çalışmıyor. Bir, birilerinin şeyi piyon olarak çıksa dese ki biz de Alevi Ehl-i Beyt okullarını istiyoruz.
Aleviler okumuyor.
İstemiz oran okul yapmayacağız. Var olan okul bize iade edilsin. Her mahallede bir okul istiyoruz. Var olan okul bize iade edilsin. Ehl-i Beyt mektebi yapalım orayı. O İmam Hatip me- mektebi yapıyor ya. Çünkü Alevi kurumlarının derdi Alevilik olmadığı için. <coughs> Alisiz Aleviliktir. Kürt Aleviliği, Türk Aleviliği, falancı partinin Aleviliği, bu partinin Aleviliği, şu partinin Aleviliği. İlk önce Alevi olunabilmek için falancı partili olmak gerekiyor. Falancı görüşten olmak gerekiyormuş gibi. Bu kurum başkanları dedelerimiz de söyledi. Hepsi dedelere cepheli. Biz cemevi yaptık. Cemevi yapana kadar dükkan bir kattayız. Alevilik çok güzel. Sakin şekilde ilerliyor.
Çünkü rant yok. Kirasını zor ödüyoruz. İmkanları sağladık. Yardımlar aldık. Belediye destek verdi. Bir cemevi yaptık. İmarlı, projeli. O taliplerimiz selavatını getiremeyen, elinin tersini düz, düzünü bilmeyen o talipler bir ejderha oldu. Dede cemevinde olmaz. Ya dede sen dur, biz yapalım.